Padok T V'den herkese merhabalar. Yarın Adana yarış programı için sizlere kombine bahislerde, sıralı ikilerde, normal ikilerde ve altılı için elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Günün birinci koşusuna bir numaralı Şalsın Müslüm Çelik'le kazanmaya en yakın safkandır. İkiler için, sıralı ikiler için yanına üç numaralı Larry Legend ve altı numaralı Majestic Valor'u değerlendirebilirsiniz. Ve günün ikinci koşusuna bir numaralı Blackstone Hişman Çizik'le kazanmaya en yakın safkandır. İkiler için, sıralı ikiler için yanına yedi numaralı Süperson ve üç numaralı mister Nadir'i değerlendirebilirsiniz. Ve günün üçüncü koşusuna dört numaralı Endgame Usta Jockey Ahmet Çelik'le kazanmaya en yakın safkandır. E, sıralı ikiler için, normal ikiler için yanına bir numaralı Akta Fırtınası ve iki numaralı Kılıç İbo'yu değerlendirebilirsiniz. Ve günün sekizinci koşusuna iki numaralı Dicle Fırat kazanmaya en yakın safkandır Müslüm Çelik'le. İkiler için, sıralı ikiler için yanına on dört numaralı Boyraza ve on üç numaralı Barbarosoğlu'nu değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar.